Merhaba arkadaşlar, Yolcu T V'ye hoş geldiniz. Bugün Temmuz'un on ikisi. Ee, göz aşısı yapacağız. Gün dönümünden sonra göz aşısı yapılır. Ağustos, Ağustos sonuna kadar bazı bölgelerde göz aşısı yapılır. Göz aşısında kalem nasıl alınır? Şimdi ona bakacağız. Ee, kalemi alabilmek için meyve veren dalların, görüyorsunuz meyvelerini, uç kısımlarından kalem alıyoruz. Meyve veren dallar, uç kısımlar. Bu diplerdeki sürgünlerden de kalem alınabilir. Fakat o kalemler, o aşılar tutsa bile meyvesini çok geç verir. O yüzden erken meyveye durabilmesi için meyve veren dalların uç kısımlarından kalem alacağız. Şimdi buradan, e, kesiyoruz. Buna yaprak aşısı, göz aşısı da denir. Yaz boyunca yapılabilir. Şimdi bu bize yeterli. Bir tane dut aşılayacağız. Bu dut arkadaşlar ekşi kara dut. Bazı bölgelerde umru dudu, rum dudu diye geçer. Ee, ekşi boyalı kara dut. Ee, çok şifalı olduğu söyleniyor. Antibiyotik olarak kullanılıyor. Ağız eskilerine çok iyi geliyor. Bakıyorsunuz bu daha olmamış. Normal dutlara göre biraz daha geç olur. Meyvelerini görüyorsunuz bak. Baktığımızda nasıl boyası çıkıyor. Ekşi kara dut. Şimdi biz aşımızı, kalemimizi aldık. Bu yapraklardan göz aşısı deneyeceğiz. Şimdi aşılayacağımız yere geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi e, gövdemizi bulduk. Bu kendinden bitmiş bir gövde. Buraya aşı yapacağız. Tabii bu biraz daha genç olsa daha güzel olur. Fakat elimizdeki dut bu olduğu için bunu aşılayacağız. Deneme usulü. Şimdi bazı bölgelerde aşıladıktan sonra tepesi kesiliyor. Biz tepesini kesmeyeceğiz. Eğer tutmazsa yine başka zaman aşılanabilir. Şimdi burada e, gözü almak önemli. Bu ekşi karadut diğer dutlara göre daha zor tutuyor. Bunda da göze alırken biraz gövdeyle alıyoruz. Burada püf nokta şurada görülen gözün bozulmaması. Evet, yakından inceliyoruz. Yaprak bu. Şurada göz. Ee, eğer aşımız tutarsa bu, bu bölgeden sürgün verecek. Gözümüzü alıyoruz. Tabi istediğimiz gibi olmadı. Şimdi aslında ayı aşının hangi mevsimde yapılacağını öğrenebilmek için buradan göz çıkarma olayı var.
Yap, e, dış kabuk düzgün soyuluyorsa bakıyoruz. Su yürümüş, düzgün soyuluyor. Bu düzgün soyuluyorsa aşı mevsimi gelmiş demektir. Tabi bu aşılar yapılırken ilk dönemde Temmuz civarında yaparsanız sürgün göz aşısı oluyor. Eylül'e yakın Ağustos'tan sonra yaparsanız durgun göz aşısı oluyor. Şimdi bu dutlarda görüyorsunuz. Gözün içerisinde tohum gibi bir şey var. Gözü çıkartırken bakıyorsunuz böyle. Gözü çıkartırken eğer biz bunu çıkartırsak bu aşı tutmaz. Bak çıkartırken tohumu da çıktı. Bu aşı tutmaz. O yüzden yeniden bir göz alacağız. Bir daha keselim. Bakın. Şimdi şu taktiği e, gösteriyorum. Bu ekşi karadut olduğu için dediğim gibi e, kabuğunu soyarken genelde hep kökü kalıyor. Ondan dolayı biz içini biraz odunsu bıraktık. Göze zarar vermeyelim diye. Buradan gövdeden yer açıyoruz. Bu T göz, göz aşısı. Şöyle düzgün bir yer bakıyoruz. Şöyle yatayına bir çizgi. Yukarıdan aşağı bir çizgi. Baktığımızda bak kabuk hemen kalkıyor. Kabuk hemen kalkıyor. Gözümüzü aldık. Buraya yerleştirdik. Tamam. Şimdi bunu aşı bantları var, silikon bant. Bunlarla bağlaması çok güzel oluyor. Tabi bunlar yoksa evdeki poşetlerle de yapılabilir. Eskiler dutların kabuklarını soyar, onlarla bağlarmış. Şöyle bağlamaya başlıyoruz. Sıkı sıkıya bağlamamız lazım.
Gene bağlamaya devam ediyoruz. Bağlarken de püf nokta, gözü kapatmıyoruz. Burada göz, bak buradan patlayacak olan göz burası. Gözü kapatmıyoruz. En önemli nokta bu. Sıkı sıkıya bağlayacağız. Hava almaması için. Gözü kapatmıyoruz. Bu aşının tutup tutmadığı on beş gün sonra belli olur. Eğer biz on beş gün sonra bu yaprağın sapı düşer, buradan göz patlarsa bu aşı tutmuştur. Ondan sonra ne yapıyoruz? Tepesini kesiyoruz. Sürgüne buradan devam ediyor. Eğer bu yaprak kurur, sapasağlam durursa bu aşı tutmamıştır. Bir dahaki sene herhangi bir şuradan yapılabilir, bu üstten yapılabilir ya da üstten kalem aşısı yapılabilir. Bizi izlemeye devam edin. Yolcu T V'de kalın.